Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenler, güzel dostlar, sabit, kesin, varlığı muhakkak yüzlerce, binlerce tarih boyunca kendisinden söz edilen, bahsedilen bir hakikati insan görmese bile inanmak zorunda kalıyoruz. Mesela belki şu anda sizlerle beraber ben de mesela Amerika'yı görmemişiz, Hindistan'ı görmemişiz, inkar edemiyoruz. Tarih boyunca bütün insanlık bu iki ülkeden, bu kıtalardan öyle bahsetmiş ki artık bizim alemimizde zerre kadar bir şüphe yok. Tıpkı bunun gibi ahiret, cennet, cehennem kimler haber vermiş? İşte bu derste bunun üzerinde duracağız. Ve aynı zamanda bu ders benim gibi ihtiyarlarda aynı zamanda bir teselli. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, nasıl hadis ile Nebi Beşer'in en mümtaz, en değerli, en güzel, en mükemmel, herkesin onların doğru, dürüst, emin, mutlak ve muhakkak olan güzelliklerinden, güvenilirliklerinden herkes ittifak etmiş. Kim bunlar? En mümtaz şahsiyet olan 124 bin enbiyanın, peygamberlerin aleyhisselam icma ve tevatür ile, yani kesin ve doğru haberleriyle, kısmen şuhuda, kısmen hakkal yakine. İşte bir peygamber aleyhisselam şuhuda. Miraç hadisesiyle bizzat ahiret alemine girdi. Başta imanın en büyük esası olan amentü billah hakikatini Cenab-ı Hakk'ın cemaliyle kendisiyle müşerref olunca geldi bize haber verdi. Cennet, Cenab-ı Hak cenneti, cehennemi, melekler alemini, bütün ahiretin tabiri caizse manevi haritasını teker teker kendisine gösterdi. Efendimiz geldi, bize haber verdi. Nasıl inkar edeceğiz? Nasıl şüpheye düşeceğiz? Dikkat edersen bazı nadanların, böyle dar düşünenlerin, affedersin bazı kafasızların ahirete gidip de gelen mi var diyorlar. Var tabi elbette. Bu cevap verilecek delille, ispatla bin bir delil var da işte en önemlisi var tabi. Kim? Düşmanları bile sen Muhammedül Eminsin dedi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin, ki peygamberlerin sıfatını hatırlayın. İsmet sıfatı var. Emin, güvenilir sıfatı var. Sıdk var ve benzeri bin bir güzellikleri olan bir zat, düşmanları bile bir lanetli Ebu Cehil'den, Ebu Leheb'den bir tanesi bir gün Efendimiz'e diyemedi ki senin bir yarana rastladık. Yalnız Efendimiz mi? Hayır. İşte 124 bin peygamber zişan Adem Aleyhisselam Efendimiz'e kadar hiçbirisinin zerre kadar yalanı olmayan bu zatlar işte Amentu billahi ve bil yevmil ahir hakikatini bütün hayatlarıyla perçinlemişler, ispat etmişler, izah etmişler. Şüphe kalır mı? Artık bundan şüphe edilir mi? Dahası var. Evet, buna kısmen şuhuda, kısmen hakkal yakine istinaden, müttefikan ahiretin vücudundan, varlığından, var olduğundan ve insanların oraya sevk edileceğinden ve bu kainat halkının kat'i vaat ettiği ahireti getireceğinden haber verdikleri gibi ve onların verdikleri haberi keşif ve şuhud ile ilmel yakin suretinde tasdik eden 124 milyon evliya, asfiya, alim, büyük zatlar. Bunlar da öyle zatlar ki her birisi bir milletin yıldızı, bir tayfenin azizi, bir kavmin de yıldızıdırlar diyor bunlar. Tabi mesela. Şimdi bir Abdülkadir Geylani Hazretlerine bakın radıyallahu anh. Yerdeyken diyor İsrafil'in azamet heykelini temaşa etmiş. Yerdeyken cennetten meyve alıyor. Vefatından binlerce Hristiyan Müslüman olmuş. Düşünebiliyor musunuz? Hatta Hristiyanlık dünyası biz İslamiyet'i ikrar etmiyoruz ama Abdülkadir'i de inkar edemiyoruz. Bak bir Mevlana Hazretlerine, hala tarikatı devam ediyor. Bak bir Ahmed-i Bedevi radıyallahu anh Hazretlerine daha tarikatı devam ediyor. Tabi bunlar haşa sıradan insanlar mı? İşte bir de 124 milyon evliya, asfiya, her birisi bir yıldız ne diyorlar? Amentu billahi ve bil yevmil ahir deyip ahiretten haber veriyorlar. Sani hakimin, bu kainatın sani hakimin bütün esması, isimleri bu dünyada gösterdikleri cilveleriyle, tecellileriyle bir alemi bekayı bilbedahe iktiza ettiklerinden yine ahiretin vücuduna, varlığına delaletiyle, işaretiyle ve her sene baharda ruh-i zeminde, yeryüzünde ayakta duran had ve hesaba gelmez ölmüş ağaçların cenazelerini emri kün feyekün ile ihya edip, hayat verip, ba'su ba'del mevte mazhar eden, öldükten sonra dirilişe, gerçekten kış ayı gelince şahit olmuşum. Bizim memlekette Ağrı, Van, Erzurum, Sivas, Afyon, benzeri kışı şiddetli geçtiği yerlerde ağacın başında tek bir yaprak, tek bir yeşillik göremezsin. Ama bahar gelince önce yapraklar, sonra çiçekler, bir kısmı meyvelerle yepyeni de yepyeni donanır. Karşımıza muazzam bir varlık ve hayattar bir varlık olarak çıkar. Onu söylüyor. <clears throat> Ba'su bevde mazhar eden ve haşir ve neşrin yüz binler numunesi olarak nebatat bitkilerin taifelerini, familyaların çeşitlerini ve hayvanat milletinden 300 bin nevileri bugün 300 bin 1 milyonu aşmış. O kadar nev var. Mesela kara sinekler bir nev, böcekler bir nev, işte kelebekler bir nev. Bunun gibi nevlerden bugün milyonu aşmış. Bunların Cenab-ı Hak her baharda ekserisini yoktan yeniden yaratıyor.
Hayvanat milletlerinden 100 bin, 300 bin nevileri haşir ve neşreden hassız bir kudret-i ezeliye, hesapsız ve israfsız bir hikmet-i ebediye, rızka muhtaç bütün zirruhları, ruh sahiplerini kemal-i şefkatle gayet harika bir tarzda iaşe ettiren, rızıklandıran ve her baharda az bir zamanda had ve hesaba gelmez envai zinet ve mehasini, güzellikleri gösteren bir rahmet-i bakiye ve bir inayet-i daime bilbedahe apaçık ahiretin vücudunu, varlığını istilzam edip, gerektirip ve şu kainatın en mükemmel meyvesi ve Halık-ı kainatın en sevdiği masnuğu ve kainatın mevcudatıyla en ziyade alakadar olan insandaki şedid, sarsılmaz, daimi olan aşk-ı beka. Bunlar çok önemli. Bak, daimi olan aşk-ı beka, şevk-i ebediyet ve amal-i sermediyet. Şu ifadelere bakın. Şu ifadeler 29. sözdeki şu ifadeyle tam perçinler. Buyuruyor ki, kim kendi uyanık vicdanını dinlese ebed, ebed sözünü işitecek. Evet, inanmayanlar bile sor. Ölmek istiyor musun? Hayır. Benim gibi ihtiyarlamak istiyor musunuz? Hayır. Onun için şair ne diyor? Ne diyor? Nedir bu gözümün altındaki mor halkalar? Yıllar yılı dost görünen, neden düşman kesildiniz? Yıllar yılı dost görünen aynalar. Değil mi? Aynalara sitem ediyor. İhtiyarlığına pişman. Evet ve aynı zamanda korku ve dehşet içerisinde. Ama insan ihtiyarlamak istemiyor. Ölmek de istemiyor. Bu neyin ifadesi? Ahiretin, cennetin var olmanın çok önemli bir ifadesi. Birkaç defa anlattım. Bir telefoncu arkadaşımın dükkanında ziyaretteyim. Bir vatandaş telefon arıyor. Ama gündüzün ortasında zil zurna, sarhoş. Telefoncu arkadaş, amca dedi. Bir anda o sarhoş olan insan ciddileşti. Bana bak dedi. Bir de böyle salon konuşuyor. Bana bak, ihtiyar mıyım ben dedi. Genç, estağfurullah dedi. O halde dedi, bir daha bana amca deme. Öğretmen arkadaşlarla soru hazırlıyoruz. Sabahın erken saatinde. Bir bayan öğretmen arkadaşımız emekliye gelmiş, emekliye ayrılacak. Yaşlı. Bir arkadaşımız abla dedi. İnanın hüngür hüngür ağladı. Abla yaşlı olmanın ifadesiymiş. Nedir bunun? Nedir bu hakikatler? Neyi arzu ediyoruz? İnsan olmayan bir şey arzu edemez. Ne arzu ediyoruz? Ebediyeti, sermediyeti, ebedi gençliği. Onun için ne diyor? Eğer vermek olmasaydı istemek olmazdı. Madem istiyoruz bütün bir insanlık olarak, o halde ahiret, cennet, ebedi saadet vardır. Rabbim nasip etsin. <laughs> Amin.
Bu ifade, şu ifade çok muazzam, tekrar arz edeceğim. İnsandaki şedid sarsılmaz, daimi olan aşkı beka, şevk-i ebediyet, amal-i sermidir. Bilbedahe, işareti ve delaletiyle bu alem-i faniden sonra bir alem-i baki ve bir dar-ı ahiret ve bir dar-ı saadet bulunduğunu o derece kat'i bir surette ispat ederler ki dünyanın vücudu kadar, dünyanın var oluşu, kesin oluşu kadar bilbedahe ahiretin vücudunu kabul etmeyi istilzam ederler. Lazım ve gerekli kılarlar. Şimdi bir dipnot var. Haşiye niteliğinde bu da çok muazzam bir hakikat. Böyle inşallah dikkatle dinleyip ben de az açıklayıp güzel arz etmeye çalışırım. Evet, subuti bir emri, sabit, kesin olan bir işi, bir durumu, bir hakikati, bir yeri İhbar etmenin, haber vermenin kolaylığı ve inkar ve nefyetmenin gayet müşkül olduğu bu temsilden görülür. Kısaca ne demek? Şimdi diyelim ki burası benim evim. Bu daire benim dairem. Bu benim sarayım, benim köşküm. Gayet geniş, büyük. Ben şöyle bir cihazın veya herhangi bir nesnenin bende var olduğunu söylüyorum. Biri bunu inkar etse gelip benim bütün evimi arayıp tarayıp ondan sonra inkar edecek. Bir de beni tanıyor. Beni iyi biliyor ki ben öyle bir şahsiyetim ki Allah'ın lütfuyla ağzımda Allah'ın izniyle yalan, hilaf-ı hakikat çıkmaz. Şimdi bakın aynı mesele gelecek. Şimdi Cenab-ı Hak bu kadar Peygamber-i Zişan'la beraber, bu kadar mukaddes kitaplar ve suhuflarla beraber, bu kadar evliya ve asfasıyla, her asırda 350 milyon, bugün 2 milyar ehl imanla beraber ne diyor? Ahiret, cennet, cehennemi haber veriyor. Buna şüphe edilir mi? Yani şimdi bakın şu anda biz ne kadar sabit ve kesin bir emir. Devam ediyorum. Şöyle ki biri dese meyveleri süt konserveli olan gayet harika bir bahçe, yani Hindistan cevizini kastediyor. Meyveleri süt konserveleri olan gayet harika bir bahçe küre-i arz yani dünya üzerinde vardır. Diğeri dese yoktur. İspat eden yalnız onun yerini veya bazı meyvelerini göstermekle kolayca davasını ispat eder. Nasıl mesela? Hindistan cevizi küçük bir kavun şeklinde, işte rengi biraz grimsi, şu şekilde üzerinde iki tane menfez, delik var. Birini açıyorsunuz, evet, ikisini açıyorsunuz, birisinin lakır lakır afiyetle sütünü içiyorsunuz. Diğerinde de hava alıyor, daha rahat içebiliyorsunuz. O da Cenab-ı Hakk'ın merhamet, rahmet ve hikmetini gösterir. Şimdi deseniz ki işte Hindistan'da veya tropikal iklimlerde böyle bir meyve var. Gittim, gezdim, diyelim ki Avustralya'ya gittim veyahut da işte Hindistan'a gittim. Bu meyveyi gördüm, getirdim, yedim, yedirdim gibi. İnkar eden en azından Hindistan'a yetmemiz, bu meyvenin yetiştiği bütün memleketleri dolaşması lazım. Onu diyor bakın.
Evet, inkar eden adam nefyini ispat, yokluğunu ispat etmek için küre arzı bütün görmek ve göstermekle davasını ispat edebilir. Aynen öyle de cenneti ihbar edenler, haber verenler yüz binler tereşşuhatını, meyvelerini, asarlarını gösterdiklerinden kat-ı nazar. Bakın şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bak geldi cenneti, ne işte ayet-i kerimeler, Kur'an-ı Azimüşşan kaç tane ayet? Cennetin horilerinin, horilerin güzelliklerini, ahlakını, cennetin işte cennetin muz bahçelerini, nar bahçelerini, cennetin bir bir meyvesini, işte baldan, işte şuruptan, güzel soğuk sulardan nehirler, cennetin meskenleri, evleri vesaire vesaire. Bin bir güzelliğini bu güzel insanlar, haşa zerre kadar yalan söylemeyen emin insanlar haber verdikten sonra insanın şüphesi kalır mı? Bir de biz bugün ne biliyoruz ki ya? Kainat hakkında bilgimiz nedir? Bakın kıyametin sonuna yaklaşıyoruz. 21. asra gelmişiz. Ancak Allah'ın lütfu keremiyle bir aya gidebilmişiz. Mars'a hazırlanıyoruz. Oysa ki dünyamızın uydusu olan ay, güneş sistemi içerisinde bir sinek, bir pervane kadar. Güneş sistemimiz Samanyolu galaksisi içerisinde bir nokta kadar. Samanyolu galaksimizde milyarlarca, 200 milyar, 300 milyar yıldız olduğu söyleniyor. Kainatın yanında mini mini minnacık bir halka kadar. Bütün bir kainatı diyor Arş-ı Azam'ın önünde çöle atılmış bir halka kadar. Biz ne biliyoruz yani? İlmimiz nereye kadar ya Allah aşkına? Niye teslim olmuyoruz? Ve kendi elimizde kendi evimizi harap ediyoruz. Maalesef. Devam ediyorum. Şurayı tekrar müsaadenizle. Aynen öyle de cenneti ihbar edenler yüz binler tereşşuhatını, yani özelliklerini, güzelliklerini, meyvelerini, asarını gösterdiklerinden kat-ı nazar iki şahidi sadıkın subutuna şehadetleri kafi gelirken onu inkar eden hadsız bir kainatı ve hadsız ebedi zamanı temaşa etmek, görmek ve eledikten sonra inkarını ispat edebilir. Adem'in yokluğunu gösterebilir. Bak şimdi dikkat buyurun. Şu anda burada oturmuşuz. Yani sizlerle beraber. İçeri bir çocuk girdi. Dışarı çıkarın, dikkat edin. Bir tehlike var, bir bomba var. Dikkat edin. Çocuktan sonra diyelim ki ciddi bir insan girdi. Arkasında 3-5 tane yaşlı, güvenilir, faziletli, erdemli insanlar girdi. Artık şüphe edebilir miyiz Allah için? Şimdi buyurun, dikkat buyurun ya. Bu bir ilimde çok önemli bir esas. Bak iki şahit, iki şahidin şehadeti kabul ediliyor. Şimdi ya iki şahit değil. 124 bin Peygamber Zişan Aleyhisselam. 124 milyon evliya asfiya. Bu hakikati habermiş. Artık şüphe edilir mi? Son cümlelerimiz. Evet Adem işte ey ihtiyar kardeşler. Şimdi bana hitap ediyor.
İşte ey ihtiyar kardeşler, iman ahiretin ne kadar kuvvetli olduğunu anlayınız. Said Nursi radıyallahu anh. Madem Kur'an-ı Hakim'in bize verdiği en mühim bir ders iman-ı bil ahirettir. Son cümleleri de çok tatlı. Madem Kur'an-ı Hakim'in bize verdiği en mühim bir ders iman-ı bil ahirettir. Ve o imanda bu derece kuvvetlidir ve o imanda öyle bir rica, öyle bir ümit ve bir teselli var ki 100.000 ihtiyarlık tek bir şahsa gelse bu imandan gelen teselli mukabil gelebilir. Nasıl? İhtiyar oldum ama elhamdülillah imanımla bahtiyar oldum. Nasıl mı? İhtiyarladım. Beni ne bekliyor? Rabbim layık etsin. Bir hakikati arz etmek için anlatıyorum. Beni 33 yaşında ebedi bir gençlik bekliyor. Yeter ki ben imanım sağlam, ibadetim kuvvetli, ihlaslı ve daim olsun. Rabbim sizleri de bizleri de buna muvaffak etsin. Çok önemli. Bakın dikkat, dikkat ne kadar güzel. Şimdi böyle bir iman olduktan sonra değil mi? Yani evet, beni ne bekliyor? Evet. Biz ihtiyarlar elhamdülillah ala kemalül iman deyip ihtiyarlığımıza sevinmeliyiz, şükretmeliyiz. Amin. Velhamdülillah Rabbil alemin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.